Arkadaşlar kitabını aldım gittim. Vuruş hissi, vuruş hissi dendi durdu. Ben hep irite oldum biliyorsunuz. Ulan vuruş hissi değil o, başka bir şey. Yani ben vuruş hissi yoktur falan diyordum hatta da. Bir hissiyat var yes ama en nihayetinde konu geldi dolaştı, oyun hissi diye bir şey diyor. Steve Swink'in yazdığı bir kitap Game Feel. Yani vuruş hissinden öte, çünkü mesela incelemelerde pek çok insan şeyi söylüyor ya. Mesela ben buna şeyde çok şaşırmıştım. Spider-Man hissi. Spider-Man oyunuyla ilgili. Yani bir oyunun içerisindeki hissettiğin şeyler. Hisler de hisler. Geldik. Buyurunuz. O yüzden hissiyatla alakalı içerik çıkaracağım ama önce bir kitabını okuyalım. İngilizce kitap nasıl alıyorsunuz? 500 lira falan oluyor. Veriyorum 500 lira. Kitabı alayım diye Amazon'a girdim, girmeyin. <laughs> Kaç olmuş lan?
Başka yerlerden bulun. Başka yerler.
Oo, hey. Hey dostum.
Oha.
Lanet olsun dostum. Hey.
Oha.